Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir perşembe günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalar genel olarak sakin ve pozitif bir seyirde. Zaten dün ABD piyasaları yine rekor seviyelerde kapatmıştı. Asya piyasalarına baktığımızda Japonya ve Çin'in önderliğinde oranında yaklaşık %1'lere yakın yukarıda olduğunu görüyoruz. Avrupa'da genel olarak %0.4-0.5 arası yukarıda. Fed beklendiği gibi faizleri sabit bıraktı ve tapering denilen tahvil alım azaltım programını açıkladı. Çok iyi bir şekilde zaten paylaşılmıştı bu yaz ortasından beri. O yüzden çok fazla bir sürpriz olmadı. Aylık 15 milyar dolarlık azaltıma gideceğini belirtti. Bunun 10 milyar doları hazine bonolarından, 5 milyar doları da mortgage backed securities dediğimiz emlağa dayalı varlıkların alım azaltımından. Kasım ve Aralık aylarında 15'er milyar dolar azaltacağını açıkladı. Yani Aralık ayı itibariyle sonuyla artık ayda 90 milyar alacağı olacak. Bu hızla devam ederse Haziran sonunda tahvil alımlarını tamamen sona erdirmiş olacak. Ama bir cümle kullandı. O da bu konuda flexible olacaklarını söylediler. Bu da ne demek? Eğer ekonomik şartlarda değişme olursa alımları aynı hızla devam ettirmeyi düşünebilirler. Ya da daha iyi gelişmeler olursa daha çabuk bitirebilirler. Şimdi burada baktığımızda tabii ki en önemli diğer faktör parasal genişlemenin diğer ayağı olan faiz konusunda ki faiz nokta beklentileri dediğimiz beklentiler ilk arttırımın Temmuz 2022'de olacağını artık bekliyor ve 2022 için toplam 55 baz puanlık bir artırım fiyatlamaya başlıyor. Yani asıl önemli konu burada olacak. Hem kurlar açısından doların diğer dünya kurlarına karşı duruşu açısından biliyorsunuz. Yani kurların iki tane önemli faktörü var belirleyen. Birincisi relatif faiz oranları. Getiri nerede yüksekse para her zaman o tarafa doğru kayıyor global sermaye hareketlerinde. İkincisi de büyüme oranlarının basitçe etkili olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden önümüzdeki dönemde de ABD faizleri daha yüksek olacak mı öngördüğümüz için dolar da daha güçlü olacaktır. Özellikle Euro'ya karşı. Euro'da da dün Avrupa Merkez Bankası Başkanı da 2022'de gündemlerinde bir faiz artırımı olmadığını söyledi. Bizde diğer konu enflasyondu. Enflasyon beklentilerin biraz altında geldi. Özellikle herkesin takip ettiği çekirdek enflasyonu da %16.8'e geriledi. 16.98'den. Biliyorsunuz Temmuz ayından beri geriliyordu bu C endeksi. Eylül ayında bir sürpriz yapmıştı. Ekim ayında dediğim gibi benim tahminimden daha düşük geldi. Ama ben hala bu özellikle üfe-tefe arasındaki makasın bu kadar arttığı bir dönemde ben tam olarak yansımamış olduğunu düşünüyorum. O yüzden aylık olarak çok çabuk karar vermemek lazım. Enflasyonist baskılar fazlasıyla burada. Özellikle Ekim ayı ve ciddi enerji zamlarının olduğu bir aydı. Bence herkes bunları yansıtmaya henüz zaman bulamadı. O yüzden Kasım ve Aralık aylarında da bunların etkilerini görüyor olabiliriz. Tabii burada baktığımızda enflasyon hem Merkez Bankası'nın geçen hafta paylaştığı 18.4'lük sene sonu tahmininden daha yüksek çıkacağı neredeyse kesin diyebilirim. Ama 2022 enflasyon seviyesi de yine şimdiden söylenen ve tahmin edilen rakamlardan daha yüksekmiş olacak gibi gözüküyor. Merkez Bankası yine bir kere daha çok daha ciddi şekilde aşağıda. Bu rakamlara bakarak Merkez Bankası'nın düşünce yapısıyla Merkez Bankası'nın bir 100 baz puan daha indirmesi çok sürpriz olmaz açıkçası Kasım ayında. Normal herhangi klasik ekonomi görüşüyle eğitim görmüş herhangi bir ekonomistin bunun olmaması gerektiğini söyleyecektir. Ama işte dediğim gibi biz artık Merkez Bankası nereden bakıyor, nasıl davranacak diye. Çünkü ortodoks bir şeyde zaten değildik de iyice artık oradan uzaklaştığımız için burada da önden yüklemeli bir 100 baz puan daha yapacak olması şaşırtıcı olmaz açıkçası. Ama hani sene sonundaki bizim ulaşacağımız hedef de %15 olacaktır politika faizinde.
Piyasalardaki iyi performans devam ediyor. Şunu hiçbir zaman unutmamakta fayda var arkadaşlar. Büyük devalüasyon olan ülkelerde her zaman <clears throat> TL varlıkları koruma ön plana çıkıyor. Dediğim gibi bu önemli bir motivasyon. Bizde de zaten 2 sene önce %65'lerde olan yabancı oranı %41-40'lara gerilediği için yabancılar zaten minimumda tutuyorlar. Eskiden eskisi gibi bu tip olaylar olduğunda aman şunu satayım şöyle değiştireyim gibi şeyler vardı. Tamamen yerli yatırımcıların inisiyatifinde hareket eden bir piyasa var. Bu da daha iyi, daha volatiliteyi daha az azaltan önemli bir faktör. Tabii kurumsal yatırımcılar da eskiye göre daha güçlüler. Hem yatırım fonları hem emeklilik fonları da daha tam istenilen seviyede olmasa da geçmişe göre daha yüksek pozisyonlarda hisse tuttukları için daha piyasanın az volatil olmasını sağlıyorlar. Sonuçlar var. Onlara bakalım. Yine güzel şirket karları gelmeye devam ediyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Türk Hava Yolları ve Coca-Cola sonuçlarını açıkladı. Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Üçüncü çeyrek 2021'de net kar beklentimiz 455 milyon dolardı. Konsensus beklentisi 487 milyon dolardı. Türk Hava Yolları 735 milyon dolar net kar açıkladı. Hem bizim hem konsensusun sapmasındaki en büyük sebep güçlü operasyonel sonuçlardı. Şirket beklentimizden %19, konsensus beklentisinden %14 yukarıda FAVÖK açıkladı. 1.1 milyar dolar seviyesinde. Üçüncü çeyrekte Türk Hava Yolları'nın FAVÖK marjı %33'e ulaştı. Bu son 10 yıldaki en yüksek üçüncü çeyrek FAVÖK marjı oldu. Bunun sebebi de passenger tarafı toparlanır, turizm tarafı, yolcu tarafı toparlanırken kargo tarafında yavaşlama olmamış olması. Yani her iki tarafta da işler iyi gidiyor. Şirketin net borcu, net finansal borcu çeyrek bazda %5 azalarak 13.3 milyar dolara düştü. Net borç bölü FAVÖK oranı 5.3'te, bir önceki çeyrekte 8.2 idi. Sonuçları beğeniyoruz. Bugün, bu sabah pozitif bir açılış yapacağını düşünüyoruz. Hızlıca Coca-Cola'ya geçmek gerekirse Coca-Cola'da beklentimiz 972 milyon TL idi. Konsensus beklentisi 775 milyon TL idi. Bizim beklentimizden biraz daha düşük geldi ama konsensus beklentisinden %18 daha yukarıda bir sonuç açıkladı. Sonuçları beğeniyoruz Coca-Cola'da. Yüksek bir EBITDA açıkladı. Operasyonel sonuçlar güzel. Hacim büyümeleri 3. çeyrek 2020'deki yüksek bazın üzerine rağmen birinci yarıdaki o yüksek büyüme devam ettiğini görüyoruz. Marjlarda bir parça daralma var. 3. çeyrek 2020'de hatırlayacak olursak daha düşük ham madde maliyetleri vardı. Hem de satış pazarlama giderleri daha düşüktü. Buralarda normalize olması doğal. Zaten şirkette bu yönde bizi guide etmişti. Şirketin finansal borçlarına baktığımız zaman satın alıma rağmen, CCBU satın alımına rağmen net finansal borcun çok düşük bir miktarda arttığını görüyoruz. Bunun sebebi hem güçlü EBITDA yaratımı hem de işletme sermayesindeki iyileşme. Coca-Cola'nın sonuçlarını da beğeniyoruz. Türk Hava Yolları'nın sonuçlarını da beğeniyoruz. İkisi için de sabah için pozitifiz. Teşekkürler.
Herkese günaydın. Dün genel olarak piyasalarda çok ciddi şekilde volatilite olduğunu gördük, oluştuğunu gördük. Zaman zaman satışların yoğunlaşmasıyla beraber endeks 1491 seviyesine kadar anlık olarak geri çekildi. Fakat daha sonra hızlı bir şekilde yeniden toparladı ve günün en yüksek seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. Tarihi zirve seviyesini hedeflemeye devam ediyoruz biz. Orası 1589-90 diyelim oraya. 1590 seviyesini takip ediyor olacağız. Zaten %2'lik bir yükseliş sonrasında bu noktaya gelmiş oluruz. Şu an için hala rüzgar arkamızda, destekleyici. Ama unutmamak gerekir ki bu teknik göstergelerin hepsi aşırı alım bölgesinde. Bu tabii ki stresi arttırıyor. Önümüzdeki günlerde tarihi zirve seviyesine geldikten sonra veya bu noktalar anlık olarak geçilirse yavaş yavaş artık kısa vadeli işlem yapan yatırımcılar için hafif kar alma bölgeleri olabilir. Biz yukarı yönlü hareketlerde bugün için endeksin yine pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1550 direnç noktasını kırıp 1560 lira doğru yükselişlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Onun üzerinde 1575 ve 1590 seviyesi bulunmakta. Aşağıda takip edeceğimiz destek noktaları 1530-1520 seviyesi olacaktır. Kabaca 1500 seviyesinin altına sarkmadığı sürece yön yukarı pozitif şekilde devam eder diye düşünüyoruz. Kısa vadeli dikkatimizi çeken hisselere baktığımızda bunlardan bir tanesi Koç Holding. Burada yükselişlerin devam ettiğini görmekteyiz. Tarihi zirve seviyesini kırmak üzere burada yeniden 25'lere doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz çok yüksek. Tofaş ödül öneri de verdik. Bir yükseliş trendi içerisinde işlemlerini sürdürüyor. Bütün gelen satışlarla 55'e kadar geri çekildi. Fakat burada biz yukarı yönlü hareketlerin hızlanacağını düşünüyoruz. Dikkat etmekte fayda var. 60 seviyesinin üzerinde 61'ler takip edilebilir diye düşünüyoruz. Bunu söyleyelim. Türk Hava Yolları son bir haftadır her sabah toplantımızda altını çiziyoruz. Bu tarafta yukarı yönlü hareketlerin hızlanacağını 16-20'ye doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz çok çok yüksek. Bunu söyleyelim ve TAV Bizim öneri listemizde kısa vadeli olarak da beğeniyoruz. 28-40 seviyesine kadar yükselişler devam eder diye düşünüyoruz. Bugün açıklanacak olan bilançolara bakacak olursak Medical Park açıklayacak, arkasından Ülker açıklayacak. Bizim kurum olarak tahminimiz 38 milyon, konsensus 32 milyon. Turkcell açıklayacak bugün ayrıca. Biz Ata Yatırım olarak 1 milyar 421 milyon net kar bekliyoruz. Konsensusun biraz üzerindeyiz. Konsensus 1 milyar 278 milyon. İş Bankası açıklayacak bugün 2 milyar 2 milyar 386 milyon net kar bekliyoruz. Konsensus 2 milyar 380. Vakıfbank yine açıklayacak. Biz 724 milyon kar bekliyoruz. Konsensus 718. Tüpraş ve Aksa da bugün sonuçlarını ve Sabancı Holding bugün sonuçlarını açıklayacak şirketler olarak karşımıza çıkacaktır. Genel olarak endekste kısa vadede momentum yukarı, yükselişler devam ediyor. Geri çekilmeler kar satışı olarak algılanıp alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye düşünüyoruz. Yani bir tarihi zirveyi muhtemelen göreceğiz diye öngörmekteyiz. Genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.